Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone ve like'a abone arkadaşlar.
Bunlar daha çok gelmesini istiyorsanız Beşiktaş ailesini güçlendirin arkadaşlar.
Ve Derya ailesine. Evet arkadaşlar, oyunumuzun amacı savaş topu oynayıp e, topa hiç dokunmayacağız. Topa dokunursam video biter. Başlayalım. Bakalım neler olacak. Ellerimizi çıtlatalım. Bakalım neler olacak.
Zaten birinci olacağız.
Çırt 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 çırt. Hadi bakayım.
We must fight for peace.
Azıcık güçsüz olabilirler. Ben to topa dokunmayayım da başka bir şey istemiyorum. Bana topu dokundurtmayın.
There is no death, only a change of
Öldürdüm. Arkadaşlar şu anda iki kişi öldürdüm. Sana hayırdır lan Bibi. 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 Ha, gol attık.
Çevreye gidiyor.
İşte bu, helalsin El Primo.
We must fight for peace.
Bana topu dokundurtmayın. Vallahi vururum ha. Lan topu dokundurtmayın dedim. Arkadaşlar bu sayılmıyor. Eğer arkadaş ben kendim dokunursam video biter.
Evet arkadaşlar. Kaç kere?
Ama bir de bir şey söyleyeceğim. Özel gücüm boşuna gitti.
Evet. <laughs> Evet.
At lan El Primo. Atsana. Arkadaşlar maç bitti.
Evet arkadaşlar.
Maç bitti. Ve yıldız oyuncuyum arkadaşlar.
Evet.
İşte bu be.
İşte bu be.
Westeba. Arkadaşlar burada üç maç oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Rare.
Hadi bakayım ne çıktı ya. Bu ne ya?
Aa.
Evet arkadaşlar, oyuncumuzu değiştirelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlara da hangi oyuncuyu seçmek istediğinizi yaz yazabilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar bakın bunun, bunun bende kostümü var. Bence seçeyim, bu güzel oyuncu ya.
Evet ya.
Yeni aldım arkadaşlar. Yeni aldım say yani yeni aldım ama bayağı oldu. Bayağı oldu mu? Hani bir haftadan azdır. Başladık arkadaşlar. Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Lan bana atma, ne olur bana atma. Aha gole gidiyorlar lan. Oha. Yürü. Vallahi vururum ha. Yürü kardeşim. Kardeşime vurma. Öldürürüm seni.
Kardeşini öldürdü.
Ben öldürürüm. Yürü git oğlum. Yürü git oğlum. Aha. Al kardeşim yürü. Lan kardeşimi öldürme. Sizin hepinizi lan bana topu at. Ha sayılmıyordu onların. Onların bana attığı top sayılmıyor. Bana atma bak. Bana atma sayılıyorsun. Vur lan. Lan Edgar Edgar ne yapıyorsun Edgar? Vursan gol ya.
Kardeşim.
Kardeşimizi öldürdü çakalar. Vur lan. Helal vur.
Aferin lan.
Vur. Ems. Ems vurdu.
Gol.
Ay ne Ems ya, Max işte.
Max vurdu işte.
Helalsin. Aliko kafamı karıştırdı sen bana.
Hadi.
Allah geliyorlar. Allah kardeşim kendine bak. Ama öldürme yoksa bak seni böyle öldürürüm. Topu bana atma Edgar.
Koş koş.
Yürü kendin yürü. Geliyor geliyor baba geliyor.
Kardeşimden kaç tane oldu?
Kardeşimi öldürmeyin. Sizin ağzınızı burnunuzu kırarım ya Allah.
Bana atma. Ay işte. Aa sayılmıyor.
Bana atmayın. Kardeşimi öldürmüşler. Allah Allah kardeşim. Helalsin kardeşim.
O da kardeşim.
İntikam aldı. Bana atma. Gol ve maç bitti.
Gel bitti. Arkadaşlar maç bitti. Bir maç ab- abone olun tamam mı?
Arkadaşlar on iki kişi öldürmüşüz. Ve bu ve bu on iki oyuncunun öldürmesinden dolayı siz de artık bu, bu videoya on iki tane bir abone atın yani. on iki abone isterim.
Evet ya. Ben de bin abone istiyorum.
Aliko daha abonemiz az. Arkadaşlar ne olur abone olun videomuza.
Evet arkadaşlar.
Belki bir gün siz, sizin için de elmas da atabilirim. O da belki.
Evet.
Bak söz vermiyorum ama o da belki. Arkadaşlar son bir maç kaldı. Eğer yenersek video biter.
Yenmezse?
Hayır hayır Edgar olmaz. Her topu atlıyor çünkü. Emz olsun.
Be free!
Ay Emz değil bu. Ha bu Emz. Emz olsun.
You totally deserve that. She's too wrapped up in herself.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Hashtag hate.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Gelin buraya.
Arkadaşlar bir tane oyuncu, bir tane arkadaşımız geldi.
Allah Allah vay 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 vur baba baba pro. Vur, öldürdü.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet hadi git Mortis, bana pas atma. Çünkü sen pas atarsan bana olmaz. Arkadaşlar internet çekmiyor. Vurma. İnternet çekmiyor. Arkadaşlar iki dakika durduracağım. Ha hatta devam. Ha bana da gidelim. Onlar attı bak topu arkadaşlar.
Gotta get rid of that smell.
Onlar attı bana topu. Ben atmadım. Ay, benim arkadaşlarım atmadı. Onlar attı. İki saattir internet çekmiyor. Sinir oldum.
Did someone here unfollow me?
Süper vur.
Süper gücüm geliyor bak. Baba geliyor. Ha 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 ha. Babanın kebapları orijinaldir.
<laughs> Aşağı diyor bak.
Gotta get rid of that smell.
Yürüyün.
Arkadaşlar abimin kanalına abone olmayı unutmayın.
Aa, gol attılar arkadaşlar.
Yaptılar.
İşte
They say
Abi çek.
bu.
Abi çek.
she's too wrapped up in herself.
Sen kimi niye?
Hashtag haters.
Allah öleceğiz. Lan bana nasıl vururlar ki? Yürüyün hadi gençler. Vur lan bu.
Hadi.
Bu ya.
Gol! Ve maç burada biter.
Maç. Arkadaşlar abim de maç diyor.
Look at me! Not from that angle.
Evet arkadaşlar, görevimiz bitti.
Evet arkadaşlar.
Did someone here unfollow me?
Şöyle alalım.
Hmm. Abi karakter mi alacağım?
Daha değil. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da bir sonuna geliyoruz.
Geliyoruz.
Bu bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone ve like abone arkadaşlar.
Ben daha çok gelmesini istiyorsanız abone ve abone olun arkadaşlar.
Ve bye bye bye.
Bye.